Arkadaşlar merhaba. on dört Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bugün en yüksek hacimli, yani en fazla işlem gören hisse senetlerinin listesini yukarıdan aşağı doğru sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi birinci sırada her zaman gibi Türk Hava Yolları sekiz nokta iki milyarlık işlem hacmine ulaşmış bugün. Hisse yüzde bir nokta dokuz yükselmiş, iki yüz on üç buçuk T L'de kapatmış. Aselsan yedi buçuk milyar işlem hacmi var. Aselsan çok iyi bir iş aldı. elli milyarın üzerinde T L olarak. Bunu kanalda paylaşmıştım. Bugün yedi buçuk milyarlık işlem hacmine ulaşmış. Hisse bugün yüzde iki nokta iki yükselmiş. Şişecam beş milyar işlem hacmine ulaşmış. Bugün yüzde iki nokta yedi yükselmiş. Akbank dört milyar işlem hacmi. Astor üç nokta sekiz milyar işlem hacmi. Türkiye İş Bankası üç nokta iki milyar işlem hacmi. Yapı Kredi Bankası üç nokta bir milyar işlem hacmi. Europower iki nokta sekiz milyar. Sasa iki nokta sekiz milyar. Garanti Bankası iki nokta yedi milyar. Ereğli iki buçuk milyar. Cante iki buçuk milyar işlem hacmi olmuş Cante'de. Sabancı Holding'de iki nokta dört milyar işlem hacmi olmuş. Yani şurada listede şu Astor, e, eskiden tabii ki bu yoktu. Yani bu listede göze çarpan bir Astor var. İlk etapta Europower Enerji var. Ve şurada da Cante göze çarpıyor. iki buçuk milyar işlem hacmi. Evet, bugün en fazla işlem gören hisse senetlerinin yukarıdan aşağı doğru sıralaması böyle arkadaşlar. Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Türk Hava Yolları evet, rekor seviyelerde iki yüz on üç buçuk T L. Tabii ki T L olarak rekor seviyede ama dolar bazlı bir de bakacağız. Bir de şuradaki çubuk boyu ne kadardı? Şurası iki yüz yirmi sekiz T L. Daha oraları görmedi. Evet, dolar bazlı baktığımızda da zirveleri görmüş arkadaşlar. Şurada test ettiği sekiz otuz beş dolar. Buraları bakın geçememiş. Test etmiş. Ne zaman? on bir Temmuz'da test etmiş, geçememiş. Şu anda sekiz nokta iki dolar. Yani Türk Hava Yolları T L bazlı zirveleri geçti. Ama dolar bazlı da zirvelerde diyebiliriz. Geçmişe bakalım. Geçmişte nasıl fiyatlanmış? Evet, bu seviyeleri hiç görmemiş. Evet, şu anda Türk Hava Yolları tam zirvesinde. Hem dolar bazlı hem T L bazlı zirvelerde fiyatlanıyor. Evet, şu yedi seksen iki dolar buranın üstünde kaldığı sürece de görünüm olumlu arkadaşlar. Şurada Fibonacci'ye göre destek yedi dolar. Evet, Türk Hava Yolları ile ilgili de son durum bu. En yüksek işlem hacmine sahip hisse senetlerinin listesini aslında sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.